Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Bunun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi desenli bir yazmam var. Yazmamın içerisindeki renklerden iki tane seçtim. Bir tane de yeşil rengim var. Yeşil altın başak sekiz numara. Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara. Yabalı marka yedi yüz kırk iki numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Bu arada tığlamamı iki zincir çekerek yapıyorum ben. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. bir, iki zincir, sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. bir, iki, üç, dört zincir, aradan girip trabzanın tepesine kapatıyorum. bir, iki zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. Ara çimenimiz bu şekilde. Bir tane daha yapacağım. Üzerine dört zincir, trabzanın tepesine kapadım. iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Şimdi burada iki tığ battısı uzunluğunda bir örümcek yapıyorum. Bakın bu boyutta. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, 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 üç defa da çıktım. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. İki defa tığıma ipimi aldım. Sık iğnenin tepesine batıyorum. Üçüncüyü. Ve ikişer ikişer üç defa da çıktım. Bir sonraki tığ battıya batarak dördüncü trabzanımı oluşturuyorum. Aynı tığ battıya beşinci trabzanımı oluşturdum. Beş tane üçlü trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. İki defa tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya batarak iki, iki, iki. üç defa da çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesini kapadım.
Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört sık iğne, beşinciyi tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa tığımı ipimi aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Aradan girdim, kapadım ve dört tane sık iğne. Son olarak dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa tığımı ipimi aldım. Üçlü bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört. Son olarak dibindeki yuvaya. üç tane dalımızı oluşturduk. Burada bir tane zincir. Yine diğer taraftakiyle hemen hemen aynı büyüklükte bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıya kapattım. bir, iki zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak iki, iki. Üzerine dört zincir. Aradan girdim, kapadım. iki zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. Tekrar ara çimenine geçtik. İkili bir trabzan. Üzerine dört zincir. Trabzanın tepesine kapadım. iki zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, bu şekilde ilerliyor çimenimiz. Ben şimdi öncelikle çiçek kısmını yapacağım. Sarı renkteki ipimi aldım. Zincirimi oluşturdum. Birinci dalıma bakın buraya ipimi sabitledim. Birazcık kenara alıyorum. İpim çok uzun oldu. Birazcık kısaltayım. Evet, bir, iki, üç zincir çektim. İki defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki, iki. İki defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya girerek iki, iki, iki. üç tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bir tane de başlangıçta zincirimiz var. Onunla birlikte dört oldu. bir, iki, üç zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. İki defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Aradan girdim, kapadım. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Trabzanın tepesini kapatıyorum. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. İkişer ikişer çıkıyorum üç defada. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Trabzanın tepesini kapadım. bir, iki, üç zincir dibine kapatıyorum. Tekrar üç zincir. iki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. iki defa tığımı ipimi aldım. İkinci trabzanım ve üç. Zincirle birlikte dört. bir, iki, üç zincir. Bu zincirle beş tane oluyor. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ortadaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. Birazcık kenar kısmına yürüttüm. bir, iki, üç zincir. iki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. İkişer ikişer. üç defa da çıktım. üç tane üçlü trabzan yaptım ve bir tane de zincirim var. Onunla birlikte dört. bir, iki, üç zincir. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç zincir. iki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. Üzerine altı zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesini kapadım. Tekrar iki defa ipimi aldım. Yuvaya girdim. üç defa da çıkıyorum. Üzerine altı zincir. Trabzanın tepesini kapadım. üç tane pıtırcıklı trabzanımız olacak. iki tane oldu.
ve üç. üç trabzan yaptık. Tepelerine üç tane pıtırcık yaptık. bir, iki, üç zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Tekrar üç zincir. iki defa tığımı ipimi aldım, yuvaya girdim. iki, iki, iki. iki defa tığımı ipimi aldım. iki, iki, iki. üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. Bakın iki tane çiçeğimizi oluşturduk. Buraya bir tane daha yapacağım. O kısmını kamera arkasında yapmak istiyorum. Buraya da bu çiçeğimi yaptıktan sonra bir tane zincir çektikten sonra ipimi keseceğim. Ben hemen kamera arkasında modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimin üçüncü çiçeğini de tamamladım. Bitmiş hali bu şekilde oluyor. Ben hemen diğer rengimle ikinci modelimi de hazırladım. Ee, bu şekilde devam ediyor. İki tane çiçeğimin arasında beş tane çimen yaptım ben. Sizler tabii ki istediğiniz arayı verebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.